Evet canlar, bugün harika konuğumla bambaşka bir konuyla sizlerleyim. Siz beni şimdiye kadar genellikle hep nefes, kurumsal eğitimler konularında tanıdınız, daha çok bildiniz. Şimdi biz baktık ki, daha doğrusu ben baktım ki zaten Serçin eğitim sektörünün içinde bu tür yöntemler öğrenmeyi çok daha kolaylaştırıyor, çok daha neşeli hale geliyor. Sadece öğrencilerin değil, yetişkinlerin sınavlarında, işte doktor hekimlerin T U S sınavlarında, avukatların savcılık sınavlarında gösterdiğimiz yöntemler çok çok işe yarıyor. Dedik ki bunu bir bütün program haline getirelim. Hem öğrencilere hem velilere dokunalım, ona ayrıca gireceğiz. Ve kendimize ne dedik Serçin'im? Öğrenmenin kolaylaştırıcıları, <laughs> kolaylık perileri.
Aynen.
Serçin'cim, benim abonelerim seni tanımıyor olabilirler. Kendini biraz tanıtır mısın? Öğrenci koçu nedir? Zaten hani yaşam koçluğun da var. Kendini biraz tanıtmakla başlayalım. Sonra da o enfes programımızdan söz edelim birlikte.
Tamam, anlaştık. Merhabalar, ben Serçin Şener, öğrenci ve yaşam koçuyum, profesyonel koçum. Uluslararası Koçluk Federasyonu'nun A C C unvanlı koçlarındanım. Öğrenci koçluğu ana branşım. Fakat aynı zamanda N L P Master, N L P ile de ilgileniyorum. N L P çalışmaları da yapıyorum yine öğrencilerime. Öğrenci koçluğu nedir dersek, öğrencinin hedefini belirlemesini sağlayan, öncelikle öğrencinin kendisini tanımasını, kendi farkındalıklarını yaratmasını sağlayan yolda ona yol arkadaşlığı yapıyoruz. Çocuk, öğrenci ya da büyük hedefini belirledikten sonra o hedefe ulaşabilmek için nasıl bir aksiyon almalı, bunu planlıyoruz. Ufak hedefler, uzun vadeli hedefler, kısa vadeli hedefler, hepsini kendini tanıdıktan sonra, doğru hedefleri belirledikten sonra o hedefe giden yolda yol arkadaşlığı yapıyoruz. Öğrenci koçu aslında yol arkadaşı demek.
Hı hı.
Öğrenci koçunun mesela öğretmenden ne farkı var diyebilirsiniz ya da işte bir psikologdan ne farkı var diyebilirsiniz. Bu tarz sorular.
Soracaktım zaten onu. Hani bir rehber öğretmen gibi ben, ben biliyorum ama hani bizim zamanımızda olmadığı için böyle şeyler biliyorsunuz, rehber öğretmen bile çok çok şeydi, büyük lükstü bizim zamanımızda. Hani öğrenci koçluğu onlardan farklı olarak ne yapar?
Şöyle, öğrenci koçu bir kere koç diyelim. Sadece öğrenci koçu değil. Ben yönetici lider koçluğu da yapıyorum, takım koçluğu da yapıyorum. Normal bireysel seanslarda yapıyorum. Genel anlamda bir profesyonel koç farkı geleceğe odaklı olmasıdır. Geçmişle çok ilgilenmez. Daha çok geleceğe odaklıdır. Gelecekle ilgili aksiyon almaya odaklıdır. Birinci farkı budur. İkinci farkı ise öneri sunmaz, tavsiye vermez. Karşısındaki koçinin, koçu deriz, hani danışan da diyebilirim daha net anlaşılması için. Karşımızdaki koçimizin kendi hayatıyla ilgili en iyi bilen olduğunu varsayarak karşısına otururuz. Kendi hayatıyla ilgili O en iyi bilebileceği şeyleri ortaya çıkarttırmak için ona güçlü sorular sorarız. Tabii ki sadece güçlü sorular değil, bazı tekniklerimiz de var koçluk çantamızda. Bu teknikleri uygulayarak kişinin hem kendi performansını, güçlü yanlarını, geliştirmesi gereken yanlarını, fırsatlarını çıkartmasını sağlarız. Ve dediğim gibi yol arkadaşıyız.
Ee, bir de Serçin'in kanalına üye olmanızı öneririm. Özellikle öğrenci çocuklarınız varsa öğrenciler için de, kardeşleriniz, yeğenleriniz için de çok çok güzel birleştiriyor bildiklerini ve çok güzel aktarıyor. Mesela hani öğrenci koçu dedin ama sen aslında N L P'yi de kullanıyorsun. Ve ben N L P'yi ilk öğrendiğimde dedim ki aman Allah'ım dedim, bir nefes için söyledim bunu, bir <laughs> N L P için.
Evet.
Bunlar okula şart koşmalı. Bunları bütün öğretmenler bilmeli.
Kesinlikle.
Eğitim sistemi bunun üzerine kurulmalı diye, ama değil yani.
Zaten projemiz de öyle ortaya çıktı Reyhancığım, değil mi?
<laughs> Evet. Evet, yani e, çünkü ben e, dediğim gibi ben öğrenci koçu değilim, eğitim sektöründe değilim. Ama ucundan kıyısından mesela diğer yöntemleri, işte nefes, E F T, ondan sonra farklı bakış açılarıyla çocuklara onu verip kazandırdığın zaman senin de dediğin gibi mevcut potansiyelini o kadar iyi kullanabiliyor, o kadar rahatlıkla kendini ifade etmede daha iyi oluyor. İşte sınav stresini zaten tamamen sıfırlıyoruz, değil mi Serçin? <laughs>
Kesinlikle öyle. Yani şöyle aslında orada şöyle söyleyelim, tamamen sıfırlamıyoruz. Çünkü belli tabii stres istiyoruz.
Ha, pardon, faydalı kısmı kalıyor. <laughs>
Hani o stres az olduğunda da bizim için sıkıntı oluyor. Ya ders çalışmayı bırakıyor ya da sınav esnasında uyku çöküyor. O bir, bir miktar heyecan, bir miktar stres tetikleyicidir, motive edicidir. Ama o miktarın biraz bile üzerine çıksa zarar vermeye başlar e, öğrenciye. Hem başarı anlamında zarar verir. Hadi onu da geçir, geçiyorum. Bedenen de zarar verir o stres öğrenciye, e, ruhsal olarak da zarar verir. Dozunda stresin üstüne çıktığı andan itibaren biz müdahale ediyoruz ve onu dozunda olan strese geri çekiyoruz.
Faydalı olacak kadar, şey yapacak kadar yapıyoruz.
Evet.
<clears throat> Hakikaten mesela ben şeye şahit oldum Serçin, hani defalarca işte ebeveyni benim nefes atölyeme katılıyor ya da çalıştığı kurumda şeye katılıyor ve işte diyor ki benim çocuğum çok fena sınav stresi çekiyor, şeyde işe yarar mı? Mesela sadece nefes sayısıyla oynayarak ben sınav stresini sıfırladığım öğrenci biliyorum. Ya da T U S sınavına girecekti bir danışanım. E, kaçıncıya giriyor olmuyor, giriyor olmuyor. Farklı enerji teknikleri, hem nefes gösterdim hem de farklı enerji, stres giderme, öncesinde stresini giderme yöntemleri ve hani kafasındaki o sınavı büyüttüğü yerleri biz yok ettik. Hani şey yaptım çünkü o kadar büyütmüş kafasını, o kadar büyütmüş ki. Ve sınavın sonunda beni aradı ki Reyhan şey gibi, hani ben konuşmuyordum sanki bir başkası konuşuyordu gibi. Ve bu yöntemler eğitim öğretim hayatında çok çok işe yarıyor.
Ve biz Serçin'le biz dedik ki eğitim öğretim sadece öğrencilerin işi değil, değil mi? <laughs>
Kesinlikle öyle. Yani tabii ki çok ayaklı bir şey. A diyebilirim. Hani bir A. Bir kere aile olmadan, öğretmenler olmadan işin içinde bizler çok fazla bir şey yapamıyoruz. Dolayısıyla her aşamayı bilinçlendirip, her aşamanın mutlu olmasını sağlayıp, her aşamanın stresini normal doza çekip, çünkü stres de bulaşıcı. Öğretmen eğer sınav konusunda sınıfından stres yüklüyorsa, kendisi stresliyse, hırslı bir yapısı varsa ne oluyor? O sınıf daha yüksek strese giriyor. O stres öğrencilere bulaşıyor. Ya da ebeveyn stresliyse bulaşmama ihtimali yok. Bazen bana diyorlar ki ah, hiç belli etmiyorum. Hiç. Asla çocuğuma stresli olduğumu belli etmiyorum. Sizin belli etmenize gerek yok diyorum. O enerji olarak bile ona geçer. En ufacık bir tavrınızdan, bir bakışınızdan, bir davranışınızdan mutlaka o stres öğrenciye yansır. O zaman ne yapacağız? Her alanın dedik stresini nasıl yok edebiliriz diye başladık ve Reyhan'la güzel bir projeye imza attık.
Evet, öğrenmenin kolaylaştırıcıları olarak. <laughs> O yüzden de ebeveynlik programımızda öğrencilerinize, çocuklarınıza duygusal yaklaşım. Burada çok önemli. İşte hani şey yapıyoruz değil mi? İşte çocuğun işte gayet iyiyim, neşeliyim, her ihtiyacını karşıladım, yedirdim, içini doyurdum ama duygu olarak nasıl hissettiriyorsun? Burada çok önemli. Aslında çok minik minik ipuçlarıyla programımız çok ağır da değil. Hani ikişer saatlik, birer saatten programla çok küçük ipuçlarıyla. Zaten bizim Serçin'in hedefimiz de hep şeydir. Hani pratik, uygulanabilir. Anneler, babalar çok meşgul değil mi? <laughs> Çocukların üzerinde çok büyük sorumluluklar var.
Kesinlikle.
<laughs>
Kesinlikle öyle.
Hı hı.
Yani çok fazla vakit ayırmadan, biz ne diyoruz? Kolaylaştırıcıyız diyoruz. Dolayısıyla kolaylıkla yapabilecekleri bazı teknikler gösteriyoruz. Bir de ben hep ne diyorum biliyor musun Reyhan? Çocuğum var benim diyor, üniversitede okuyor şu anda. Böyle oluyor. O işte bir savaş oluyor. Ders çalış, çocuğum ders çalış, çocuğum test çöz. Kendi stresimizi çocuğumuza bir şekilde yansıtıyoruz. Test çöz, hadi kalk ders çalış. Ve ne oluyor? Çocuğumuzla ilişkimiz aslına bakarsanız bozuluyor. E nasıl bozuluyor? Ya artık çocuğumuz bizim söylediğimiz şeyleri artık umursamaz oluyor. Bir duvar örüyor kendisine. Ya işte çocuğumuzla yüz göz oluyoruz. Artık bize cevap vermeye başlıyor. Hele ki ergenlik döneminde, e, o duygusal lobun çok gelişmiş olduğu dönemde duygularıyla daha çok öğrenci çocuğumuz hareket ettiği için e, bu sefer ne oluyor? O duygusallıkla kalkıyor, bize bağırabiliyor. Kapılar vurulabiliyor. İletişimimiz, ilişkimiz tamamen bozuluyor. Gün geliyor, bir gün o sınav bitiyor. Çocuğumuz üniversiteden belki <laughs> mezun oluyor. Ama o yıpranmış ilişkiyle kala kalıyoruz.
Dolayısıyla o savaşa girmemek çok önemli. O savaşı kazanan ben hiç ebeveyn olduğunu asla görmedim. Dolayısıyla dediğim gibi savaşa girmemeyi bir kere öğrenmeliyiz. Stres seviyeleri düştüğü zaman annelerin, babaların, öğretmenlerin çok daha kolay, çok daha güzel ilişkiler içerisinde oluyor her şey. Bu projede de sanıyorum bunları sağlayacağız gibi görünüyor Reyhan'la.
Evet ve mesela sen o kadar güzel tüyolar veriyorsun ki hakikaten aslında aynı şeyi söyleyeceğiz. Amaç aynı şey ama hani farklı bir şekilde, farklı bir bakış açısıyla motive ederek onu söylemek, açıklamak çocuk için de çok iyi oluyor. Ebeveyn için de çok iyi oluyor. Dediğin gibi uzun vadede ilişkileri için de çok iyi oluyor. Aslında çok çok basit şeyler ama tabii ki biz basit olarak sunuyoruz. Sen kaç yıllık koçsun, kaç yıllık öğrenci koçsun Serçin?
on üç, on üç yıllık öğrenci koçuyum.
on üç yıllık. Tabii süzdüre süzdüre deneyimlerinden hani en çok hangileri etki ediyor? En pratik hangileri, en kolay uygulanabilir hangileri? Keza ben de aynı şekilde hani vakalarımdan o kadar hani birikmişliklerim, şeylerim var ki o yüzden bunu size süzdürüp hakikaten biz de kolay yapıyoruz artık. <laughs> Bu kolaylaştırıcılığı şey yapıyoruz.
Kesinlikle.
Evet, kolay yapıyoruz. Peki ergenlerde, ergen davranışlarında Serçin, hani ben daha çok ergenlerde hani benim e, eğitim uzmanlık alanım yok ama en çok diyorum ki ergenleri en kolay yönetmenin yolu işte bildiğim bazı teknikler var. İşte baş nefes teknikleri, E F T, anne baba için mesela sıra dışı teknikler öneriyorum. E, önereceğim bu program içinde de. Mesela ben kendi Ben, benim de iki tane yetişkin oğlum var. Mesela tam onların ikincisinin daha doğrusu o ergenlik şey döneminde ben bu kişisel gelişim araçlarını öğrenmeye başladım. Ve onu kullandım. Mesela çocuğunun değil kendi üzerinde çalışma. Mesela ho, size çok garip gelebilir ama Ho'oponopono yöntemi. Yani onun değil onun üzerinde çalış. E, ya da bazı olumlamalar. İşte biliyorum ki onun işte sözünü dinlemiyor, kapıyı çarpıyor, çekiyor, gidiyor. Olsun diyorsun ki işte e, biliyorum ki onun da içinde ilahi bir güç var. Her zaman huzurda, güvendedir, <laughs> mutludur diye. Öyle olduğunda gerçekten hani uzaktan yönetmek, enerjetik boyutta yönetmek. Biz bu programda hakikaten böyle alışılmışın çok çok dışında, bildiklerin dayatmalı tekniklerin çok çok dışında, hani kolaylıkla enerjetik alanda çocuk yetiştirmede, işte öğrenmede, öğrenmeyi kolaylaştırmada farklı farklı çok güzel yöntemler paylaşacağız. Birlikte neler mümkün? <laughs>
Neler mümkün? Benim bir videom var ya, çocuğunuzun bir kulağından girip öbür kulağından çıkmasın diye. O videoda birkaç teknik gösteriyorum. Seyircilerimiz izlerse bence faydalı olabilir.
Evet, Serçin'in kanalında şu anda bile hani hemen izleyin, çok çok faydalanacağınız şeyler var. Mesela Serçin'cim programımızda Access araçlarını da kullanacağız. İstersen biraz onun hakkında da bilgi ver. Sen aslında Access uygulayıcısında. Çünkü o kadar çok koltuğunda o kadar çok karpuz var ki hangilerini söylesek <laughs>
Aslında şöyle tabii Access Bars asıl senin e, branşın, onu çok iyi biliyorum. Ben sadece Access Bars e, uygulayıcısıyım. Evet, bir, bazı işte prosesleri var. O prosesleri öğrenciler üzerinde uyguluyorum. İnanılmaz e, onların bilinç altına işliyor e, ve çok güzel e, alanlar açıyor öğrencilere o prosesler özellikle. Onun dışında e, kime ait mesela sınav stresinde kime ait teknik korkunç işe yarıyor. Yine videolarımda nasıl yapıldığı var. Hatta sadece sınav stresinde kullanmıyorum Access Bars'ın o e, aracını. Ben e, diğer e, korkusu, kedi korkusundan tutun da işte stres, kaygı, anksiyete hepsini de kullanıyorum. Özellikle korkularda e, çok güzel işe yarıyor. Yine Access Bars'ın bu kime ait tekniği. Dediğim gibi videomda var, ayrıntılı anlattım. Sınav stresiyle ilgili anlattım ben öğrencilere. Birçok Access Bars'ın da birçok bir, şeyini kullanıyorum.
Aslında yani hakikaten ben hep şunu söylüyorum. Bu kişisel gelişim ve şifa araçları kurumsal hayatta da, okullarda da, öğretim kurumlarında da o kadar işe yarıyor, o kadar işe yarıyor ki. Çünkü hep biz zihinde sıkışıp kalıyoruz. İşte öğrenme zihin işi değil mi?
Kesinlikle.
Ders çalış, ders çalış. Biz biraz zihin ötesine geçiyoruz değil mi Serçin'cim? <laughs>
Evet. Biraz zihin ötesi, biraz zihin, öğrenmeyi öğrenmeden de bahsedeceğiz. Zihin ötesinden de bahsedeceğiz. Biraz zihinden bahsedeceğiz. Neler yaparsak daha iyi öğreniriz. Biraz herhalde farkındalıklarını arttırmak çok önemli. Öğrenme ve algı kanallarının ne olduğunu öncelikle konuşacağız. Nasıl öğrendiğimizi bilmezsek öğrenemeyiz. Sonuçta beynin de bir, hani ne yapıyoruz? Bir bilgisayar alıyoruz. Bir telefon bile işte alsak önce bir okuyoruz. Nasıl kullanılır, neler yapılır, değil mi? E, beynin de aslında bunun gibi bir kullanım kılavuzu var yani. O da nedir? Zihin. Aslında biz Reyhancığım senle o kadar çok şeye dokunuyoruz ki zihin ötesi, zihin, yani hani her alandan sarıp sarmalayıp her alandan farkındalığı yükseltince işte güzel sonuçlar çıkıyor sanırım ortaya.
Evet. Mesela odaklanma en çok öğrencinin ihtiyacı olduğu şeylerden biri. Aslında o kadar basit tekniklerle o kadar geliştirilebilir ki ben şey diyorum, hani odaklanma kasını geliştirme. Ben daha çok nefes tarafını şey yapacağım çocukların ve nörobik egzersizler, yani böyle beyin egzersizleri. Şimdi çocuklara ne yapıyoruz? Hadi odaklan, otur, test çöz, şey yap. Halbuki boş zamanda eğlenceli beyin egzersizleri yaptırdığımız zaman çocuğun odaklanma hızı ve kalitesi, yetişkinler için de tabii ki aynı şeyleri veriyorum zaten. Kalitesi çok çok artıyor. İşte sen odaklanma konusunda.
Ben de farklı teknikler gösteriyorum. Bazı bilinçaltı N L P teknikleri. Yine bu arada odaklanmayla ilgili bu haftaki YouTube videom odaklanmayla ilgili. Orada birçok teknik de gösterdim. Ama tabii videolarda çok yüzeysel ve ufak ufak gösteriyoruz.
Ama Reyhan'la eğitimlerimizde çok daha ayrıntılı oluyor.
Tabii ki bir de yani uygulama, devamlı uygulamalı. Hani tavsiye, al bunu yap, bunu yap şeklinde değil de bizim programımız. Benim zaten ana prensibim vardır üç tane. Pratik, pragmatik, sürdürülebilir. Yani bunu çocuğa verdin, hayat boyu artık cebinde bir şey. Ya da dediğin gibi ebeveynlere öyle bir yaklaşım sundum ki sen artık onu hayat boyu sürdürebilecekleri şekilde. Bizim için bu üçünün bir arada olması çok önemli.
Kesinlikle öyle. Yani e, odaklanmada nefes kesinlikle, mesela ben nefes, nefesle ilgili çok fazla bilgim olmamasına rağmen odaklanma konusunda her zaman öğrenciye söylediğim şey şudur. Mutlaka bir nefes terapistine ya da bir nefes uzmanına git, odaklanmanı arttıracaktır. Hani bunu mutlaka söylüyorum. Odaklanma, sınav stresi, nefes çok önemli oralarda. Kendi öğrenci seansa gelen öğrencilerimi hep bir nefes uzmanına yönlendiriyorum.
<laughs> Evet, o zaman biz bir arada çok güzel bir şeyi oluşturuyoruz. Voltran'ı oluşturduk.
Kesinlikle.
<laughs> Öğrenmenin neşesi ve yaptığımız her şeyde canlar, hem öğrenciler için, hem ebeveynler, veliler için, hakikaten öğretmenler için hepsi neşeli ve keyifli. Bizim için bu da çok önemli.
Aynen öyle.
Zaten hani çok değil ama bizim zamanımızda eğitim, öğretim epey bir zaten zorlayıcı şey. Onun yüzden biz dedik ki biraz daha hem kolaylık katalım hem neşe katalım. Bu konuda sizlere katkı olmamız için neler mümkün?
Neler mümkün?
<laughs> Çok çok teşekkür ederim Serçin'cim. Başka eklemek istediğin bir şey var mı? Başka bu canlara nasıl katkı olabiliriz? <laughs>
Zevkti benim için. Çok keyif aldım bu programdan, bu yayından. Çok eğlendim. Seninle olan her şey çok neşeli ve kolaylıkla akıyor. Kesinlikle böyle harika bir enerjim var. Yaptığımız işler de dolayısıyla çok kolaylıkla ve neşeyle akıyor. İnşallah katkı olmuşuzdur biraz seyreden kişilere videomuzu.
Evet, izleyen canlar daha fazla bilgi almak isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Ya da hani ben bu programı hani almak, bilmek istiyorum. Hani e, sadece öğretim kurumu olmanız gerekmiyor. İşte ben hani çocuğuma eğitim koçu aldıracağım ya da hani bana bana e, koçluk yapar mısınız ebeveynliğim konusunda çocuğumla yaklaşımla diye özel olarak da sizinle e, çalışabiliriz, iletişime geçebiliriz. Kurum olarak da özel olarak da sizlere biz katkı olmaya hazırız. Birlikte neler mümkün?
Bu programın hediyeleri neler?
Evet, sevgilerimizle.
Görüşürüz.